Hoş geldiniz Balık Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, şimdi numeroloji mesajınıza bakacağız. Nasıl yani derseniz, evet biliyorsunuz eğer Temmuz 2017 aylık yorumlarınızı izlediyseniz orada numeroloji hesabı yapmayı unutmuşum. Hani her videomda yapıyorum ya, yorum bitince kartların rakamsal değerlerini topluyoruz, indirgiyoruz ve bir numeroloji mesajı da oradan çıkıyor. Bu dikkatini çekmiş bazı arkadaşlarım bu. Tabii onları da kırmamak için ve bu geleneği sürdürelim diye ayrı ayrı video yapayım dedim. Çünkü koçu yaptıktan sonra fark ettim ve o noktada artık diğer videolara da devam ettim. Koça da haksızlık olmasın diye. Ve şimdi her biriniz için bu mesajı vermek üzere karşınızdayım. Evet sevgili balık arkadaşlarım, size de güzel şeyler çıkmıştı farkındaysanız. Eğer bu videoya yeni denk geldiyseniz veya henüz aylık yorumunuzu dinlemediyseniz, izlemediyseniz bence önce onu izleyin diyorum. Çünkü o yorumların ardından en son numeroloji mesajı veriyoruz. Bu kartları toplayarak, toplamını alıp indirgeyerek, okey? Evet, dolayısıyla şimdi balık arkadaşlarımın bu çıkan kartlardan alabileceği özdeğer, hani ana mesaj bu hikayelerle ilgili olarak nedir diyoruz. Evet, 7 3 daha 10, saray kartı sayılmıyor. 16 10 ne yapar? 26, 6 2 daha 8. Bakın size de adalet kartı çıktı sevgili balık arkadaşlarım. Bazı burç arkadaşlarıma da çıktığı gibi. Yani adalet kartı adaletin yerine geleceğini, bugüne kadar hakkınızın yendiğini düşünüyorsanız maddi ya da manevi, iş yaşamında ya da aşk yaşamında. Evet, artık bu dengelerin yerine geleceğini ve sizin lehinize adaletin döneceğini söylüyor adalet kartı. Mantıksal kararlar, mantıksal çözümler söz konusu. Hoşgörüyle karşılanabilirsiniz. Bugüne kadar eğri yerinden anlaşıldıysanız artık doğru yerinden anlaşılabileceğinizi gösterebiliyor adalet kartı. Bazılarınız için belki de bir karar aşamasına geldiğinizi gösterebilir. Evet, yani hayatınızda bazı dengeleri, değil mi, tekrar yapılandırmak, kurmak, tekrar dengeyi kurmak için hayatınızda belki bir düzenle ilgili olarak, tutarlı, dengeli bir yaşamla ilgili olarak bir takım kararlar alabileceğinizi gösterir. Objektifliği gösterir, objektif kararlar alma. Evet, tek taraflı değil yani. Bu arada adalet kartı ne ekersen onu biçersin kartıdır. Aynı zamanda karmayı da gösterebilir, karmik ilişkileri de gösterebilir. Belki de artık bugüne kadar hani karmik ilişkiler yaşadıysanız, belli bir değil mi, ders aldığınız süreçler geçirdiyseniz bu karmanın artık çözülüp bir rahata kavuşacağınızı da söyleyebilir. Bakın gözüm şuraya kule kartına gitti bir anda nedense.
Evet, bunları söyleyince, çünkü burada da şablonların yıkılması ve bir hapishane hayatından farksız olan, değil mi? Duvarlardan kendinizi böyle bir ya da bilinçten kurtarmanız anlamına geliyordu. Dolayısıyla bu da örtüşüyor adaletin söylediğiyle bir yerde. Ya hani karmik anlamda karmanın belki çözüleceğini ve daha özgür bir alana adım atacağınızı gösterebiliyor adalet kartı. Evet, kule kartının da anlamına paralel olarak. Dürüst ve centilmen hükümlerle karşılaşabilirsiniz. Mahkeme ya da adli olaylarınız varsa sizin lehinize sonuçlanabilir. Yani sizin lehinize bir takım kararlar verileceği de söz konusu olabilir. Evet, mesela güvenilir, dürüst, erdemli bir kişinin hayatınıza girebileceğini veya hayatınızda belki size destek olabileceğini gösterebilir. Sizin de belki bu tutumu göstermeniz yönünde bir efendim hani çağrı da olabilir adalet kartı. Evet, yani uyum olacak maddi manevi bir şekilde bu uyumu yakalama çabası ve yakalama dönemi de söz konusu gibi bu Temmuz ayında dönen enerjilerle sevgili balıklar. Evet, yani daha artık mantığınızın, sağduyunuzun ön planda gittiği ve dürüst iş girişimleri ve dürüst ilişkileri gösteren bir enerjidir adalet kartı. Siz böyle davranırsanız sizin de aynı şekilde ne ekerseniz onu biçeceğinizi söyleyen bir mesaj alıyoruz adalet kartından. O halde haydi bakalım dengeli günlere diyoruz balık burcu arkadaşlarım. Bay bay.